Herkese selamlar. Yepyeni bir Race Driver Grid bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Artık final bölümünde olduğumuzu düşünüyorum. Elimizde sadece 4 yarış kaldı. Meydan okumanın kilidini ben açtım. Öne geçene kadar şu anda GT1 oynuyorum. Göstereceğim. Öne geçene kadar göstereceğim. Zaten olayımız buydu. En fazla 5 round oluyor bu global turnuvada, biliyorsunuz zaten. Önceki bölümde oradaki yarışları da yaptık. Bu bölümde tüm roundları göstermeyeceğim sizlere. Kupayı kaldırdım. Önemli olan oydu zaten. Onu yaptım ben. 5'te 5 ya da 4'te 5 yaparak olayı kaptım. Oradaki kupayı kaptım. Amacımız zaten buydu. Bunu yaptım. Size sıkmasın diye sadece öne geçene kadar, o birinciliği alana kadar gideceğim. Beni arkaya attılar. Önemli değil. En azından birazcık daha aksiyon olacak. Meydan okumamız da var bu arada. Final en son onu oynayacağız. Yarın da yapabilirsem Darksiders'tan bir 15 dakikalık bir büyük bölüm geliyor. Uzun bir ara oldu aslında. Orada takılmıştım. Bu yüzden de bölüm gelmiyordu. Takıldığım yeri eğer geçtiysem yarın o yayında olur. Geçemediysem de Fallout New Vegas'tan bir bölüm gelir. Garanti yarın video yayında olur. İkisinden biri yarın yayında olacak. Bilginiz olsun seviyorsanız eğer. Şu anda ben önümdeki sürücüleri biraz taciz ediyorum. Yapacak bir şey yok. Artık final. Ben artık jübilemi yapacağım. Şöyle Kent'e birazcık vurdum. Kent mavi. Harbi adamsın ha. Her şeye rağmen, her pisliğime rağmen yoluma devam edebiliyorsun. Ama bir pislik daha yapacağım sana. Adamım, aracın çok küçük be. Şunu yapsam ikimiz de gideriz değil mi? Aynen. Öyle bir şey yapmayayım ben.
Don't you think we should start signing new sponsors who bring in more money?
Şöyle göstereyim hatta. Gördüğünüz üzere GT1'in kupası kaldırıldı. Şimdi Prototype'a gideceğiz. Orada da bir el atacağız. Mazda değil. Burada da neyle yarışmamız gerekir? Nissan'la mı yarışsak, Mazda'yla mı? Nissan bu iş için biçilmiş kapsamlı da olabilir. Kraton da bu iş için olabilir aslında. Kraton'la deneyebiliriz. Evet. Bu bizde yokmuş bu arada. Onu geç o zaman. Audi ile gidelim. Audi iyidir. Audi ile yarışalım. Belki yarışı bu kazandırır bizlere. Bunu deneyebilirim. Bu kazanmasaydı birinciydik. Ben birinci bitirdik sayıyorum. Sizlerden de bunu rica ediyorum. Kupayı kaldırdım. Önemli olan buydu zaten. Ben bir şeyler deniyorum. Kendimce bir şeyler denedim orada. Yani pislik yapmasam önümdeki virajı görebilirdim. Pislik yapmanın peşindeydim.
Bunu da sonuna kadar oynayabilirim bu arada. Yani duruma göre. Öne geçersem bundan çıkacağım direkt. 5 tane etapta oynamayı düşünmüyorum. Kupayı kaldırdım. Pek bir amacı olmayacak yani. 5 roundu birden oynamanın bana bir katkısı olmayacak. Yani bölümü uzatmaktan başka bir faydası olmayacak. Sizler de sıkılabilirsiniz gençler. Orta sıralarda bitirdiğimi hatırlıyorum ben bunu. Bir sonraki etaplarda çevirebiliyorsunuz. Yine de erken konuşmamak lazım. Belki bir şeyler döner buradan. Şu anda gayet iyi bir sıralamam var. 5. sıradayım. Bu şekilde gidersek ve birinciliği de oradan söküp alırsak harika olabilir. Zor bir yer değil, zor bir pist değil bu. Başarabileceğimizi düşünüyorum. Sadece benim fokuslanmam gerekiyor. Odaklanmam gerekiyor. Odaklanırsam da yapamayacağım bir şey olmadığını biliyoruz. 22 bölümdür. Bunu gördük zaten. Bu arada geçiliyorum. Ne oluyor oğlum ya? Sen kimi geçiyorsun oğlum? Jet hızıyla geldim. Birkaç kişiyi artık ekarte etmem lazım. Onları geçmem lazım. Birini geçtim, 4 oldum. Dördüncülüğe yerleştim. Gayet iyi. Burada bir tane dönüş var. Burada çok dikkatli olmam lazım. Birinci aldı başına gidiyor büyük ihtimal. Onu göremiyorum. Ortalarda görünmüyor adam. Ne yaptın oğlum? Bastın gittin mi? Tadao. Bunu da göstereyim. Sadece bir lapini göstereceğim. Geri kalanını göstermeyeceğim. Bilginiz olsun. Önceki iki yarışta yaptığımız gibi sadece öne geçsem de geçmesem de göstereceğim. Neler olduğunu görün istiyorum çünkü. Yarışlarda neler var? Nasıl bir piste sahip? Aracın gücü nasıl? Geçebiliyor muyuz? Bunları görün istiyorum. Buradan dönüşümüz var abi. Girelim şaşırmadan. Aynen. Dark Miner. Vay aslan parçası, ne haber? Hop, sakin ol. Şöyle biraz arkadan tamponluya yapıştım. Mike Myler'a verdim. Muller'den aldım. Myler'a verdim. Muller değil de Myler şu anda orada. Kardeşi var bunun birinin de. Dyker mı var yoksa Michael mı vardı kardeşi bilmiyorum. Mike'cığım senin kardeşin var mı ya? Neyse önemli değil. Aha, arkamdan geliyor Alman. Oğlum bir dur. Yarış böyle. Ve geldik final yarışına. Buradaki yarışları yapıp bunun kilidini açabiliyorsunuz. Oyunun da artık finali. Kısa bir bölüm olur mu bilmiyorum. Ne kadar uzun olacak onu da bilmiyorum. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Heyecanlı olacak çünkü Nathan McCain'e karşı yarışacağız. Hata yapmamak lazım. Ekstrem zorluk derecesinde Nathan McCain'e karşı bakalım neler olacak. Önden başladı adımımız. Dikkatli olmamız lazım. Çok uzun be abi. 3 tek nedir ya? Bayağı bir eziyet çekeceğiz. Kendimizi kanıtlayacağız abi tamamen. Biz bu oyunun profesyoneli miyiz yoksa öylesine oynayan bir adamı mıyız? Bunu görme zamanı. Yani şöyle diyeyim. Bu oyunun Grid'in Ustası mıyız yoksa acemileri arasında mıyız? Bunu göreceğiz. Yani şu anda biz bunu kanıtlama yarışındayız. Orada gelmeye çalışan bir Nathan var. Nathan'ı kapattım. Şöyle hareketler çeke çeke gidiyorum ben. Hemen yanımda. Yanımı kapatamıyorum. İşin kötüsü. O yanı kapatabilsem daha daha harika olabilir. Burada farkı açmam lazım. Arkamda kaldı. Bu benim için avantaj. Yüklenebildiğim kadar yüklenmem lazım. Bu avantajı bayağı bir kullanmam gerekiyor. Bas abi. Şu anda fark güzel. Buralarda hata yapmazsak eğer harika olur. Hata yok. Hata yer yok. Şu anda 65 saliselik bir fark var. Ben dönüş yaparken o büyük ihtimal yetişecek. Bunu biliyorum. Çünkü burada bir tane dönüş var. Arkasından birkaç dönüş daha oluyor. Öyle hatırlıyorum. Tabi değişmediyse birazcık vitesimi azalttım çünkü dönüş var. Hemen arkamdan Nathan geliyor. Nathan McKane yaklaşıyor. Ama dönüş var. Dönüş varken de senin geliyor olmanı umursamayacağım abi. Geliyorsan geliyorsundur. Yapabileceğim pek de bir şey yok açıkçası. Çok azaltmadan devam ediyorum. Hala farkı koruyorum. Aradaki farkı korumaya devam ediyorum. Nathan McKane'le. Çok zor bir yarışın içerisindeyiz. Burada hata yapmamak lazım. Hata yaparsak geçiyor ve bir daha geçemiyorsunuz. Bunu birkaç kez denedim. Ve Nathan bir kere geçince bir daha geçirmeyen bir arkadaş. Az sakin ol oğlum. Bu kadar da agresif olma. Yarışıyoruz sadece. Sadece yarışıyoruz oğlum. Sadece yarışıyoruz. Sakin. Hayır. Oralardan geçmek yok. Hayır hayır hayır. Oralardan geçmek yok Nathan. Ne yapıyorsun Nathan? Nathan ne yapıyorsun Nathan? Bana neler yaptırıyorsun Nathan? Seni blokluyorum resmen. Blokluyorum. Böyle bir bloklayış gördün mü hayatında daha önce? Hata yapıyordum az daha ama yine de devam edebiliyorum. Bir şekilde yoluma devam edebiliyorum. Nathan beni şu anda acayip zorluyor. Oğlum bir git lan, bir git. Manyak, kaza yaptıracak bana. Az bir git lan. Nerenin manyağısın be oğlum? Dönüş var, bir dakika, dönüş var, dönüş, gerizekalı dönüş var. Dibime ne giriyorsun? Manyak ya. Dibime giriyor, sanki geçebilecek. Ne yapacaksın acaba? Gel, ne yapabilirsin ki?
Muazzam bir fark açmıştık ama onu kapattı adam ya. Hemen yetişti. Nasıl yetişebiliyorsun lan? Ben sana yetişemiyorum, sen bana yetişebiliyorsun bak hemen arkamda. İkinci lapteyiz. Ben farkı birazcık daha arttırmaya çalışacağım. Nathan Mckane ne yaptı bilmiyorum, gerilerde bir şekilde kaldı. Bu biraz avantaj oldu. Bu düzlükte ben basabilirim. O da hemen basıyor. Oğlum neyle basıyorsun ya öyle? Yok daha neler. Oğlum gel. Seni bloklayacağım. Vallahi bloklayacağım, gel. Seni bloklamam lazım bak. Son çeyrekte olmaz bak. Burası denememen gereken şeyler kategorisine giren bir şey. Deneme. Lütfen evde denemeyin. Pardon, sakın evde denemeyin. Tarz bir şey bu. Riskli abi, çok riskli. Ben kazanmak istiyorum. Ben buraya kazanmaya çıktım. Kariyerimin son maçında, son yarışında yenilmek gibi bir düşüncem yok. Ben seni yeneceğim. Virajlarda iyi olduğumu biliyorsun. Dönüşlerde diyelim. Biraz çok da fazla olmuyor burada ama yine de sen öyle say abi. Sen benim için öyle say. Virajda bunlara. Tamam mı? Ben buralarda sana geçit vermemeye çalışacağım. Dikkatliyim. Geçsen bile, tamam mı? Hadi oldu da bir şekilde beni geçsin. İzin vermemeye çalışıyorum ama olabilir. Bak ben kapatamıyorum bazen. Bloklamayı unutabilirim ben seni. Öyle yerlerde beni geçsin diye ben seni gene geçeceğim. Eninde sonunda ben seni bir şekilde geçeceğim. Bunu biliyoruz abi. İkimiz de bunu biliyoruz. Benim geçebileceğimi ikimiz de biliyoruz. Bak son yerlerde hata yapmıyorum. Tamam mı? Hata yapmıyorum ve ekstrem zorluk derecesinde, yani en zor zorluk derecesinde kazanmaya bir adım daha kendimi yaklaştırıyorum. Yandan yandan geliyor bak. Yandan yandan ama. Çakal seni. İzin verir miyim? Hayır. Hayır. Hayır aslanım. Bak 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 bak. Öyle hareketler olmuyor. Gerçekten öyle hareketler yasak. Yasak oğlum öyle şeyler. İzin yok. Yani ne oldu? Denedin. Denedin. Denedin ama oldu mu? Olmadı. Bir de Anıl buralarda asla durmuyor abi. Asla buralarda durmuyor. Bunu öğrendin mi? Neler yaptım gördün mü? Çok fazla frenlemedim. Sadece frenleyeceğim bir yer var. Orada şurası. Şu düzlük. Son şey diyeyim ya. Onun için burada çok dikkatli olmam gerekiyor. Şöyle aynen. Geldin yanıma. Yamacıma. Geldin. Ama ne oldu? Geçebildin mi? Yakınımda bir şaşkın oldun abi. Şaşkın. Ben takılabilirim. Ben yanılabilirim ama sen yine de bunları değerlendiremedin. Aslan parçası. Yapamadın Nathan. Ezeli rakibimsin.
Ebedi rekabete dönüşmedi o işte. Düşmanım oldun oğlum sen. Sana ben bayağı bilendim. Sete de komut vereceğim yani, talimat vereceğim. Senin gördüğü yerde pislik yapsın. Gerçekten evet, bunu isteyeceğim. Ağız tadıyla yarışamadık abicim ya. Son şekilde hata yapar mıyım yapmaz mıyım? Bunu dahi bilmiyorum. Son düzlükteyim artık. Yarışın sonları. Hata yapmamam lazım gençler. Yarışı Jaeger'a yani Anıl'a kazandırma zamanı. Hadi hadi hadi. Desteği gönderin gençler. Destek lazım. Acilen motive gönderin buraya. Abi bak arkamdan çok zorluyorsun. Ben hata yapmaktan korkuyorum bak şu an. Tedirgin oldum ha. Kendimi tedirgin hissettim. Desem de inanma. Desem de inanma. Ben yarışı bırakamayayım. Yo, ben burada rahat rahat giderim. Gene kapatmaya çalışacağız bir yerleri. Bir yerleri kapatmaya çalışacağız. Nereden burnunu sokacaksın onu merak ediyorum. Nereden gelecek o burun? Nereden göndermeye çalışacaksın? Nereden girmeye çalışıyorsun abi? Onu belirt ki ona göre bir hamle şansında bulunayım. Buradan mı giriyorsun? Tamam. Peki tamam. Olabilir. Neredesin Nathan? Hemen arkamdasın. Gördüm, tamam. Sıkıntı yok. Bende kalın. Ben her zorluk derecesinde kazanmaya çalışabilirim. Bana böyle düzgün araçlar verin. Ben kapışırım abi. Sonuna dek. Ölümüne. Sonsuza dek sürse de ben kapışırım ve almadan da dönmem. Ben buyum abi. Benim karakterim bu. Ben almadan bir şey dönmüyorum. Bu da benim jübilem. Muazzam bir jübile geliyor. Nathan'a fark attım. Nathan gerilerde. Artık sadece benim burada hatadan kaçırmam gerekiyor. Nathan gerilerde ve geldi birincilik. İşte bu kadar.
You're on top.
Bir saniye saliseler oynuyor abi.
I knew you could do it. You're the undisputed champion.
Arada biraz saniyeler oynuyor, saliseler oynuyor. Ya fark var gibi. Azıcık ama, azıcık, çok fark yok ama. İdealinde ya, idealinde. Olay bu kadar yaptık ve bitirdik abi. Race Driver Grid'i bitirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir seri olmuştur. Seri hakkında konuşacağım. Bu şeyler akarken, son yazı akarken, bunu bir şey deniyordu, unuttum. Bu akarken konuşmak istiyorum ben. Bazı şeyler var eleştirmek istediğim. Bu yarışlar var ya, yarışlar içerisinde round ve lap sayıları çok fazla. Bu bir. Ben rakibe yetişiyorum.
Yetişmeye çalışıyorum bak. İkinci eleştirim bu. Rakibi yakalamaya çalışıyorum. Yakalayamıyorum ama adamlar da şeylerde bak. Bu mücadelelerden bahsediyorum. Adamı yakalamaya çalışıyorum. Yakalayamıyorum. Adam beni yakalayabiliyor. Nasıl? Ben onu neden yakalayamıyorum? Basıyorum. O bir deyince basıyorum. Onu yakalayamıyorum. Bu mücadele özellikle ben onu yakalayamadım bolca. Hatta arkaya bir yere koyarım. Geride kaldığım bir yarışın tekrarını koyayım mı oraya ben? Bir bakın abi. Cidden saçmalık ya. Yakalayamıyorum. Onlar benim dakikasında kalıyor. Diğer yarışlarda da 3. eleştirim yapay zeka normal zorluk derecesini sapıtıyor abi. Yukarı doğru çıktığımızda ikinci klasmanlarda oyun zorlaşıyor ama ilk aşamalarda, ilk klasmanlarda 3 tane klasman var ya ilk klasman olarak. Onlar da hiçbir şey yapamıyorlar. Varlık gösteremiyorlar. Yani banko 4 round var, tamam mı? 4 round diyelim. 4'ünden 3'ünü kazanıyorsunuz. Diğerlerinde hiçbir şey yapamıyorlar. Sadece siz hata yaparsanız kazanma şansları oluyor. Ya bu da benim yaptığım eleştiri. Ama oyun güzel. Yani sisteminiz eskiyse kaldırabilir abi. Çok fazla bir istediği şey olduğunu sanmıyorum bu oyunun. Deneyin. Kanalda da oynatma listesi var. Seri yapıldı. İzleyebilirsiniz. Nasıl geçeceğiniz hakkında tüyolar vermeye çalıştım. Dördüncülük ideal. Beşincilik ideal ama yukarı çıkınca o sıra ideal değil. Ama bak birinci roundda sen beşinci oluyorsan gidip diğer roundlarda onu telafi etmelisin. İkinci, birinci, ikinci değil de birinciliği daha çok almalısın ki o kupayı kaldırabilirsin. Bu şekilde de mücadelelerin önünü açacaksın, kilidini açacaksın. Olay tamamen bu. Oyun amacı tamamen bununla ibaret. Yarışacaksın, kupa kaldıracaksın. Düellolarda yani mücadelelerde kendini kanıtlayacaksın. Daha sonra diğer klasmanlara gidebileceksin. Olay böyle. Umarım anlatımım iyi olmuştur. Bir şeyler anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce seri boyunca sizlere yardımcı olmaya çalıştım.
Don't you think we should start summoning new?
Keyifli bir seri olduğunu düşünüyorum.
24 Hours of Le Mans is a 24-hour
24 saatlik yarışlar var. Şöyle hemen ne yaptığımıza bakmak istiyorum. Event tamamlandı. Birinci sıradayız. 4 milyonluk bir şeyimiz var orada. Reputation adında bir şeyimiz var. 15. sıradayız. 20 milyonla ödül olarak.
Get ready. The season starts here.
Güzel abi. 26 sezonda açıldı. Şöyle göstereyim. Biz her şeyi tamamladık. Artık yapacağımız pek bir şey kalmadı. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Bu arada 100 milyona yakın bir paramız da var. Güzel oldu ya. Güzel bir seriydi. Neredeyse bir yıl olacak bu seriyi. Oynuyorum, yayınlıyorum. Araya biraz zaman da giriyor ama bir şekilde devam ettirdim. Umarım sevmişsindir, severek izlemişsindir. Kendine çok iyi bak, Jaeger'de kal. Güzel seriler gelecek. Hoşçakalın.